Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orta Doğu'da güç dengelerini değiştirmeye dönük hamlelerin devam ettiği bir dönemde Irak genel seçimler için sandık başına gitti. Başbakan Muhammed Şia Sudani'nin liderliğindeki İmar ve Kalkınma Koalisyonu seçimin galibi oldu. Sudani'nin koalisyonu bir milyon üç yüz on yedi bin oyla kırk altı ya da kırk, kırk beş vekil çıkardı. Mesut Barzani liderliğindeki Kürdistan Demokrat Partisi ise bir milyon yüz bin oyla ikinci geldi. K D P'nin kendi listesinden seçilen vekil sayısı yirmi altı ya da yirmi yedi. Fakat azınlık kotalarıyla gelen beş vekille bu sayı otuz bir ya da otuz ikiye çıkıyor. Bunlar tabii kesin sonuçlar olmadığı için böyle alternatifli rakamlar veriyoruz. Kerkük'te e, Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin adayı Vali Rebvar Taha doksan altı binden fazla oyla en çok oy toplayan vekil oldu. Irak genelinde Sudani'nin aldığı oyu geçmiş oldu. Ülke genelinde adaylardan kırk dokuzu tek bir oyla seçimi tamamladı, yarışı tamamladı. Demek ki bunlara kendilerinden başka oy atan olmadı. İbretlik bir durum. Kürdistan'daki tabloya bakılırsa, tekrar dönersek Kürdistan bölgesine, K D P siyasi hakimiyetini daha da perçinlemiş gözüküyor. Pek çok yerde aldığı oylarda artış söz konusu. Kürdistan genelinde K D P'nin oyları K Y B'yi ikiye katlıyor. K Y B'nin çıkardığı vekil sayısı on sekiz. Ee, ve toplamda Irak genelinde Kürdistan'dan, e, Kürdistan'daki partilerin e, işte, e, çıkardığı vekil sayısı elli sekizi buluyor. Yani hepsi birlikte hareket ettikleri zaman büyük bir blok halinde e, parlamentoda yer alabilecekler. Fakat paylaşılamayan kent, e, kent Kerkük'te Kürt partiler çoğunluğu kaybetti. K Y B dört, K D P bir vekil çıkarabildi. Kerkük'te üçüncü gelen Irak Türkmen Cephesi Birleşik Listesi bir, bir kadın iki vekil çıkarabildi. Türkmenler Musul'da başka bir ittifak içinde bir kadın daha, e, kadın adayı daha kazandırdı. Yine Türkmenler arasında ilk kez Bağdat'tan bir vekil meclise girmeyi başardı ve burada da kazanan vekil bir kadın. Haliyle üç, dört vekilden üçü kadın. Musul'da zafer beş vekille K D P'nin oldu. Kürdistan'da büyük darbe alan partilerin başında Yeni Nesil Hareketi geliyor. Vekil sayısı dokuzdan üçe düştü. Partinin lideri Şasvar e, Abdülvahid'in işte Ağustos'ta hapse atılmasını muhtemelen bunda etkisi büyük. Süleymaniye'de güçlü olan bir partiydi ve dördüncü sıraya gerilemiş oldu.
Kürdistan'da çıkış yapan Ali Salih liderliğindeki Halvest ise beş vekil kazanmış durumda. Sonuçlar K D P'nin K Y B üzerindeki baskısını daha da artırabilir ama bu baskı Bağdat'taki iktidar pazarlıklarında K Y B'yi oyundan düşürür mü? Şimdiden kestirmek zor. Diyala vilayetinde ise ilk kez Kürtler meclise temsilci gönderemediler. Böyle yani kazançlar ve kayıplar bir denge oluşturuyor. Sonuçlardan hareketle olası iktidar hesaplarına dair neler söylenebilir? Tabii çok çetrefilli bir ta- tablo var. Bu tekrarlanan bir şey ayrıca. Bu seçimin, e, bu seçime özgü bir şey de değil. Sudani'nin koalisyonu üç yüz yirmi dokuz sandalyeli parlamentoda en büyük Şii blok, e, haline geliyor. Fakat bu sonuçtan tek başına iktidar garantisi de çıkmaz, çıkmıyor. Yine de başbakanlık koltuğunu kendi siyasi gücünden ziyade Şii grupların çatı örgütü olan koordinasyon çerçevesine borçlu, bunu da biliyoruz. Fakat şimdi kendi e, hareketiyle e, büyük bir e, başarı elde etmiş oldu Sudanİ. E, bu performans önemli kuşkusuz. iki bin üçteki Amerikan işgalinin şekillendirdiği Irak siyaseti tamamen kendi iç dinamikleriyle izah edilemez. Daha doğrusu iktidar denklemi iç dinamiklerle kurulabilen bir e, yapıda değil. Yani burada dış faktörler söz konusu, özellikle A B D ve İran arasında bir e, işte hani nüfus savaşının sahnelendiği yer Irak. Irak egemenlik inşasını tamamlayabilmiş ülke değil bu açıdan baktığımız zaman siyaset ve güvenlik kurumlarıyla içinde pek çok anormallikler barındıran bir ülke. Bir yandan A B D bizzat kurduğu mezhepçi ve etnik bölünmeye dayalı bir sistemi kendi çıkarlarına göre sürekli olarak hizalamaya ve etkilemeye çalışıyor. Ülkenin siyasi kararları ve yasal süreçlerine dayatmalarda bulunabiliyor. Bunun için kullanabildiği siyasi, ekonomik ve askeri araçlar da var. Öte yandan İran, Saddam döneminin ardından Şii müttefikler sayesinde çok önemli nüfus kanalları, nüfuz kanalları edindi. İran ayrıca Bağdat'ta iktidar oluşumundaki etkisi sayesinde Sünni aktörler ve Kürt partilerle de işbirliği yapabiliyor bu süreçlerde. Yani İran sadece işte Şiiler üzerinden durumu yönlendirmiyor. Yani farklı eksenlerde siyaset güdebiliyor. Nüfus savaşları önemli ölçüde mezhepsel bölünmelerden beslense de her şeyi mezhepsel hatlara oturtmak da mümkün değil. Şiiler yekpare İran'ın yanında olmadığı gibi Sünniler de topyekün İran'ın karşısında değil. İran'ın nüfuzundan rahatsız olan Şii gruplar da hep birlikte A B D'nin safında değil. Aynı şeyi Sünniler için de söyleyebiliriz. Bazıları Amerika'yı güvence, garanti olarak görüyor. Kürtler için de aynı şey söylenebilir.
Ama İran bütün hatlarda aslında oyun kurabiliyor. Tabii bu kapasite düştü. Çünkü Amerika çok ciddi karşı oyun geliştirdi vesaire. Son dönemlerde Irak ulusal kimliğini öne çıkaran partiler var. İşte mesela Şii lider Mukteda Sadr, bağımsızlıkçı çizgisiyle Amerikan işgaline meydan okuyan bir damarı temsil ediyordu. İşgal döneminden bahsediyoruz. Bugün de hem Amerikan etkisini hem de İran etkisine karşı çıkıyor. Fakat iki bin yirmi birdeki seçimin galibi olan Sadr, siyaset esnafında ve kamu kurumlarındaki yaygın yolsuzluk ve yozlaşmayı protesto ederek bu sefer seçimlere katılmadı. Bu İran'a yakın hareketlerin de, örgütlerin de e, yer aldığı koordinasyon çerçevesinin siyasi gücünü artırmasına fırsat veren bir çekilme de sayılabilir. Bu çekilme Sudani'nin işine de yaramış olabilir. Öyle ben de kanaatim o yönde. Yine de Sudani'nin koalisyonu Sadr'ın iki bin yirmi birde kazandığı yetmiş bir vekilin çok altında kaldı. Bu e, yani ayrıca ana akım Şii gruplar açısından baktığımız zaman Ammar el-Hekim'in liderliğindeki Ulusal Devlet Güçleri İttifakı da dört sandalyeden on sekize sıçramış durumda. Sadr'ın oylarının bir kısmı buraya gelmiş olabilir. A B D'nin fişinin çekilmesi için ciddi baskı yaptığı Haşd-ı Şabi'nin siyasi uzantısı olan gruplara gelirsek, orada da tablo enteresan. Toplam sandalye sayılarını bu gruplar kırk sekizden elli sekize çıkardı. Ciddi bir sıçrama sayılabilir bu. Sonuçta yani Haşd-ı Şabi'nin tasfiyesi için çok boyutlu baskıların geliştiği bir dönemde oluyor bu. Haşd-ı Şabi içinde İran'a yakın olan e, Kaysel Hazali liderliğindeki Asayib Ehlül Hak grubunun siyasi uzantısı Sadıkun dokuz sandalyeden yirmi altıya yükseldi. Evet, dediğim gibi bu önemli bir yükseliş. Yine Irak Hizbullah Tugaylarının siyasi uzantısı hukuk listesi bir ilaveyle altı koltuk kazandı. Hadi El Amiri var. Ee, onun liderliğindeki Bedir örgütü e, daha önce Fetih İttifakı bünyesinde seçime girmişti. on sekiz sandalye kazanmıştı. İttifak olarak kazanmışlardı. Bu kez tek başına on dokuz vekil çıkardı. Bu da önemli bir sıçrama. Bunun bir istisnası Haşd-ı Şabi içindeki İmam Ali Tugaylarına bağlı e, Hidamet İttifakı sandalye sayısını, sayısını on üçten beşe düşürmüş. Fakat genel olarak Haşd-ı Şabi e, uzantılı siyasi blok on vekil daha fazla vekil çıkarmış oldu. Şimdi bu önemli. Bu tablo Sudani'nin ikinci dönem başbakanlık hesabını zora sokabilir ya da çok böyle hani koşullu, e, belli tavizler verilmiş bir müzakere sonunda başbakanlığı garanti edebilir. Bir de tabii Şii bloklar açısından konuşurken Maliki faktörü var. E, Maliki'nin kanun devleti otuz üç vekilden otuz, e, otuza gerilemiş. Ancak e, bu kez Sudani'ye e, destek vermek niyetinde değil. Yani İran'ın biraz yönlendirmesiyle, Amerika'nın karşı ağırlığıyla Sudanİ buradan e, Şii bloklar içerisinden ve, e, başbakan olmayı başarmıştı. Maliki'nin e, Sudani'yi yeniden başbakan yapmaktansa ölmeyi tercih ederim dediği de aktarılıyor. Şimdi Haşd-ı Şabi, Maliki'nin grubu bir araya geldiği zaman önemli bir e, yekün ediyor ve bunlar e, bunlarla çok sıkı bir müzakere gerekecek. Fakat Maliki e, işte dediğimiz gibi gücünü şöyle ya da böyle koruyor. Irak siyasetinde e, bölücü mezhepçi damgasını yediği için de biraz işte ne kadar hırslı olsa da başbakanlığı geçen dönemde olduğu gibi belki bu dönemde de alamayacak. Sünni militar, militanizmin palazlanmasından Maliki sorumlu tutuyordu kendi başbakanlığı döneminde. Maliki aslında işgalin sürdüğü yıllarda Amerikalıların aradığı bir adamdı. Saddam sonrası aşırı bölünmüş siyasi tablo karşısında iktidar boşluğunu dolduracak e, isim olarak Maliki'yi tercih etmişlerdi. Bu Amerikalıların tercihiydi. Caferi'nin başbakanlık performansından memnun değildi Amerikalılar. İbrahim Caferi, İbrahim el Caferi. O dönem Başkan George W. Bush e, Caferi'yi çok yumuşak buluyordu ve ona göre yeni başbakan e, demir yumruk olmalıydı. Bush konuyu A B D'nin o dönem işte Bağdat Büyükelçisi e, Halilzad'a açmıştı. O, ona Caferi'yi bertaraf edebilir misin diye sormuştu. O da evet ama zor olacak demişti. Niye zor olacak? Çünkü iki bin beşte Sistani'nin desteğini alarak seçilmişti. E, Halilzad e, birkaç isim üzerinde durdu. E, fakat aranan, asıl aranan isim önerisi C I A'den geldi o zaman. C I A'ya göre Maliki'nin sicili temizdi, Amerikan aleyhinde e, kaydı yoktu, sert bir adamdı, İran'a karşı koyabilirdi. Sertlik buradaki e, aranan e, vasıftı yani işin doğrusu. Daha sonra tabii Amerikalıların kendileri Maliki'yi İrancı olmakla suçladılar ve üzerine bir çizgi çektiler. Bu hikayeyi ben Karanlık Çöktüğünde adlı kitabımda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Yeri gelmişken bunu tekrarlamış oldum. Ee, işte Maliki öne çıkan bir isim, hırslı bir isim, güçlü bir isim. Hala geleneksel Şii hatlarda etkisi olan bir isim fakat böylesi de bir geçmişi var. O yüzden de tartışmalı geçmişinin şu anki başbakanlık hesaplarına olumsuz yansımaları olacaktır. Özellikle Sünni bloklar içerisinde Maliki'ye karşı bir antipati var. Çok yüksek. Kürtler için de bu geçerli. Sudani'nin başbakanlığı garanti altına alabilmesi için tabii ki önce koordinasyon çerçevesindeki Şii blokları işte yoklamalı, onların desteğini garanti altına almalı. Ardından Sünni ve Kürt partilerle sıkı bir müzakereye girmeli. Şimdi Sadr hareketi iki bin yirmi birde yetmiş beş, pardon yetmiş üç, özür dilerim, az önce yetmiş bir dedim, yetmiş, yetmiş üç olacak. yetmiş üç koltuk kazandığı halde hükümeti kuramamıştı. Irak'ta tabii matematik e, farklı işliyor siyasi düzlemde. Sudani'nin diğerlerine nazaran şansı elbette e, var. Bunun e, bu şansı e, ona kazandıran faktörler var. İmar ve Kalkınma Koalisyonu Sözcüsü Muhammed El-Ukeyli e, sandıktaki başarıyı Sudani'nin ılımlı çizgisine bağlıyor. Anahtar kelime ılımlılık burada. E, ideolojik e, işte partilerle e, birazcık hani mesafesinin olması. Peki bu ılımlılıktan tam olarak neyi anlamalıyız? Sadece ideolojik olup olmamamı değil tabii ki. Sudanİ A B D istedi diye İran'ın Irak'tan süpürülerek işte atılması yönünde böyle keskin manevralara kalkışmadı. Üstesinden gelebileceği bir şey de değil doğrusu. Aynı zamanda İran bastırıyor diye A B D'ye meydan okuyan pozisyonlara da düşmedi. Bunu yapacak, yapabilecek güçte de değil. İki gücü dengeleyen bir çizgi takip etti ve bu da takdir topladı. İran'ı karşısına almadı. A B D'nin de desteğini kaybetmedi. Ee, şimdi bu aslında hem İran için hem de A B D için yine hani ne, ne diyelim orta yolu gösteren bir figür. A B D'nin desteğiyle İsrail işte İran'a savaş açtığında Sudanİ Irak'ı bu çatışmadan uzak tutmaya çalıştı ve de başardı. Haşd-ı Şabi içinde İran bağlantılı gruplar normalde Amerikan üslerine saldırılar düzenliyordu. Son yıllarda Gazze'deki soykırım sürecinde de İsrail'e SİHA saldırıları düzenleyerek Filistin'e dayanışma içinde oldular. Fakat Bu gruplar İran-İsrail savaşı patlak verdiğinde kendilerini tuttular. Bu kredi de aslında Sudani'ye yazıldı. Sudani'yi başarılı kılan bir başka faktör mezhep ve ideolojik bagajı çok şişmiş siyasi ortamda dört yıl boyunca biraz teknokrat gibi hareket etmesiydi. Evet, yani teknokrat e, tarzı siyasi figürlere destek şu anda Irak toplumunda e, fena değil. Yani e, pek çok siyasi parti yolsuzluğa e, bulaştığı için, kirlendiği için e, biraz insanlar e, umudunu teknokratlara bağlıyor. Ama bu çok da kolay bir şey değil. Sudanİ A B D'nin son dönemlerde ciddi baskıları altında kaldı. E, baskının nedeni İran'la özellikle enerji alandaki işbirliğinin kesilmesi ve de en önemlisi tabii Haşd-ı Şabi'nin dağıtılması. Ee, Amerikan tarafı Haşd-ı Şabi ile ilgili ikinci yasal düzenlemenin parlamentodan geçmesini önledi. Tehdit ettiler açıkçası. Ee, vurmakla da tehdit ettiler. Ayrıca İs- İsrail'in de korsan saldırıları bir tehdit unsuru olarak sürekli Bağdat'a iletildi. Fakat Haşd-ı Şabi'yi dağıtmak Sudani'yi de aşan bir durum. Bunu, e, bunu yapmaya kalkışması iktidarının sonunu getirebilir. Haşd-ı Şabi sadece kendini İran'ın liderliğindeki direniş ekseninde gören iki üç örgütten e, ibaret değil. Yani e, yapı olarak e, birazcık e, içinde çelişkiler barındıran geniş bir yapı. Haşd-ı Şabi IŞİD'in e, Musul'u ele geçirmesi ve ordunun dağılması üzerine iki bin on dörtte Büyük Ayetullah Ali Sistani'nin çağrısıyla bir halk seferberliği olarak oluşturuldu ve direniş e, hareketi olarak IŞİD'le savaştı. E, ve sahada aslında Irak ordusu e, Peşmerge ve de e, işte havadan Amerikan desteğiyle yürütülen savaşın bir ortağı haline geldi Haşd-ı Şabi. Irak'taki genel değerlendirmeye göre Haşd-ı Şabi bir fetva ile kuruldu ancak yeni bir fetva ile feshedilebilir, siyasi kararlarla feshedilemez. İkinci husus, Haşd-ı Şabi yasal düzenleme ile başkomutan konumundaki başbakana bağlandı. Maaşlarını da hükümetten alıyor. Yanılmıyorsam geçen yıl Haşd-ı Şabi'nin genel bütçedeki payı iki milyar doların üzerindeydi. İran'a yakın gruplar Haşd-ı Şabi'nin İran'daki devrim muhafızları gibi konuşlandırılmasında ısrar ediyor. Paralel ordu gibi <clears throat> konuşlanmalara itiraz eden bir e, geniş bir kesim var tabii. E, Haşd-ı Şabi iki bin on dörtteki gibi orduda yaşanacak tökezleme ya da büyük bir güvenlik krizine karşı resmi güvenlik güçlerinin çatısı altında korunması gereken bir yapı olarak görüyor. Yani <clears throat> Paralel orduya karşılar ama şu anda Haşd-ı Şabi'yi dağıtmaya da e, razı değiller. E, bu tartışmalara baktığımız zaman. Haşd-ı Şabi içinde sayıları az da olsa Sünni ve Hristiyanlar da vardı. Bunu da bir kenara not edelim. Amerikan askeri varlığı sürdükçe Haşd-ı Şabi'nin feshedilmesinin imkansız olduğu düşüncesi de ayrıca e, oldukça paylaşılan bir düşünce. Bunu da not edelim. E, bu çekilme e, Irak'ın merkezindeki üslerde e, gerçekleşti. E, Amerikalılar merkezden e, nereye çekildiler? Kürdistan bölgesine çekildiler. E, normalde anlaşmaya göre, takvime göre iki bin yirmi altı sonunda tamamen çekilmiş olacaklar. Ama anlaşmaya uyarlarsa ya da e, ne bileyim başka gelişmeler olmaz ise. Sudani'nin başarısından hareketle İran'ın yenilgiye uğradığına dair hızlı çıkarımlar yapıldığını görüyoruz pek çok yerde. Fakat Şiilerin siyasi birliğinin korunmasında perde arkasındaki ana oyun kurucu hala İran. Ee, ve az önce aktardığım gibi Haşd-ı Şabi'ye bağlı ya da onun uzantısı sayılan siyasi güçler hep birlikte mecliste elli sekiz vekil e, ile temsil edilecek. Bu da e, çok ciddi bir blok anlamına geliyor. Geçmişte Şiiler arasındaki ciddi bölünmüşlüklere rağmen birlik sağlandıysa eğer bu e, her zaman İran'ın müdahaleleriyle oldu. E, İran yürütme gücünün yeni, e, yani başbakanlığın e, Şii blokta olması için siyasi mühendislik yapıyor. Yani bu başbakanlık Şiiler, Şiilerde kalsın olsun meselesi birazcık siyaseten kırmızı çizgi gibi duruyor. Bu rolden, İran'ın bu rolden çekileceğine dair bir işaret de yok. Elbette dediğim gibi İran şu anda Amerika ile ve İsrail'le ciddi bir hesaplaşma içinde, içeride çok ciddi gerilimler var. Orta Doğu'da çekilme halinde Suriye'yi kaybetti. Irak'ta da çok tartışılan bir aktör haline geldi. Bir anlamda Orta Doğu'dan elini birazcık çekmek zorunda kaldı. Fakat bu perde arkasındaki oyunların ya da perde arkasındaki oyun kurmak kapasitesinin yok olduğu anlamına da gelmiyor. Bunu bekleyip göreceğiz. Hükümet kurmak için ikna edilmesi gereken kilit oyuncular aşağı yukarı aynı, değişmedi. Çapraz görüşmelerde ve pazarlıklarda önce Başbakan, Cumhurbaşkanı ve Meclis Başkanı'nın hangi bloktan ya da kim olacağı üzerinde tabii uzlaşma olması gerekiyor. Sadece bir başbakanlık koltuğu tartışılmıyor bu süreçler içerisinde. Pazarlığa girenler meclis başkanının kim olacağını da tabii ki ya da işte Cumhurbaşkanı'nın kim olacağını da masaya getiriyor. Hepsi birbiriyle bağlantılı sonuçta. Burada işte başbakanlık Şiilerde, Cumhurbaşkanlığı Kürtlerde, meclis başkanlığı ise Sünnilerde olan fiili bir bölü, bölüşme, şeyi var, sistemi var. Mezhepçi, etnik e, tabanlı bir sistem. Başbakanlık pazarlığı meclis başkanı ve cumhurbaşkanı kim olacağına bağlı özetle. Bu pazarlıklar son seçimde on üç ay sürmüştü. Yani aylarca devam etti önceki dönemlerde de. Kilit isimlerden biri bu süreçte Sünni blokta yirmi yedi vekil çıkaran e, Tekaddum lideri Muhammed El HalBusi, meclis başkanı, eski meclis başkanı. Halbusi'nin bu sefer Cumhurbaşkanlığına talip olacağı da öne sürülüyor. iki bin beşten bu yana yazılı olmayan kurala göre işte Cumhurbaşkanlığı Kürt tarafında K Y B'ye verildi. Ee, ve burada tabii ki e, şimdiye kadar işte Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başba- Başkanlığı ve Kürdistan Başbakanlığı K D P'de olduğundan Irak Cumhurbaşkanlığı koltuğu da K Y B'ye tahsil edildi, ta-, tahsis edildi. Böyle bir zımni e, anlaşma, müzakere vardı. Fakat son seçimde K D P artık güç denklemi değişti. Cumhurbaşkanlığını da ben istiyorum demişti ama Şii bloklar işte bu sözünü ettiğim çetrefilli ve çapraz pazarlıklarda K Y B'den yana tercihini korudu. Şimdi Sünniler meclis başkanlığı Kürtlerin olsun, Cumhurbaşkanlığı bize ver, Cumhurbaşkanlığını bize verin diyebilir dediğim gibi. Şii liderler ilk sonuçlar gelir gelmez tabii hemen kendi aralarında bir toplantı yaptılar. Ardından e, Sünni blokta Halbusi'nin yanı sıra Azm Hareketi'nin lideri Müsenna Es-Semarai ve e, Mesut Barzani ile görüşmeler oldu. E, bu arada Azm Hareketi yani Sünni blokta on iki sandalye kazanmış e, gözüküyor. Birlikte diğer Sünni blokla birlikte elli bir e, koltukları oluyor yanılmıyorsam. Tabii küçük partiler, bireysel olarak girenler onlar, onları da hesaplamak lazım. HalBusi ve Barzani Sudani'ye ilkesel olarak destek verebilir. E, bu şaşırtıcı da değil. Çizgilerine uygun sonuç itibariyle. Fakat iki lider de müzakereye açık bir pozisyonda duruyor. Şu anda kimse son sözünü söylemiyor, söylemeyecektir de. Bu aylarca devam edecek belki. İsrail'in A B D'nin desteğiyle İran'a saldıracağına dair senaryo Irak'ı bu işte yangının dışında tutmayı öncelik haline getirmiş durumda. O yüzden Sudani'nin mevcut çizgisi pek çok tarafa makul gelebilir. A B D Sudani'yi tercih edebilir. İran da çok böyle kendisini tartışmaya açmamak için kafadan buna karşı çıkmayabilir. Fakat İran etkisi ve Haşd-ı Şabi'nin çok tartışıldığı bu hassas siyasi koşullara rağmen işte bakıyoruz işte İran yanlısı Şii gruplar vesaire hepsi güçlü. Buradan hareketle Sudani'nin işte zaferiyle İran etkisini geriletmeye dönük hesapların çok da tutmayabileceğini söyleyebiliriz.
Bunu göreceğiz. Necef'teki Şii merci, tabii hani herkes acaba onlar birilerini işaret ediyor mu diye e, sorabilir. Fakat e, siyas- siyasete mesafesini koruyor. Başta Sistani olmak üzere Büyük Ayetullah makamında olan din adamları herhangi bir gruba ne seçim öncesinde ne de seçimlerden sonra destek açıklamıyor. İlkeli bir tutum var, bunu koruyorlar. E, genelde seçim öncesi temiz, dürüst, ahlaklı ve ehil olan adayları seçin yönünde böyle yönlendirmeler var, telkinler var ama hiçbir partiye ya da isme işaret etmiyorlar. Irak'ta halkın siyasete güveni yerlerde sürünüyor bir taraftan. Buna da biraz değinmek lazım. Yolsuzluk had safhada, hizmet sıfır. Dünyanın beşinci büyük petrol üreticisi ama ülkede elektrik krizi çözülemiyor. Altyapı yatırımları çok çok yetersiz. Çöpünü bile doğru düzgün toplayamayan bir ülkeden, devletten bahsediyoruz. Su krizinden de şimdiye kadar Türkiye'yi sorumlu tutarak böyle kaçtılar, kaç, yani kaçmaya çalıştılar. Neyse ki geçenlerde su altyapısının modernize edilmesine yönelik, e, su tasarrufuna yönelik, iyi kullanımına yönelik ve su yönetimine dair daha doğrusu Türkiye ile bir ortaklık anlaşması imzalandı. Buna göre bakalım neler yapılacak. Ayrıca tabii bu ortamda siyaset kalpazanları da türedi, palazlandı demek lazım. Türemenin de ötesinde bunlar kamu kurumlarından aldıkları ihalelerle güç kazanmış siyaset baronları hem iş adamı rolüyle hem siyasetçi rolüyle ortalıkta dolaşıyorlar ve devleti sömürmeye devam edebilmek için de siyaseti her açıdan finanse ediyorlar. Çok büyük paralar harcadıklarına dair bilgiler geliyor. Katılımın düşük olması da işte bu tür faktörler e, dikkate alındığında e, siyasete olan inançsızlığı net olarak aslında ortaya koyuyor. Şimdi diyebilirsiniz ki katılım artmış, kırk birden yüzde kırk birden elli altıya çıkmış. Üstelik Sadr'ın e, işte boykot çağrılarına rağmen. Şimdi katılımdaki artış daha çok Sünni bölgelerde, Şii bölgelerde değil. Bu da Şii, Şii ağırlıklı siyasete tepkili olan Sünnilerin yeniden etkili olma ve kendilerini merkeze taşıma arzusunu gösteriyor. Katılım oranı Kürdistan bölgesinde çok yüksek. Çok yüksek derken yani yüzde yetmişlerde falan. E, bu yeni bir şey değil. Yani e, her zaman yüksek çıkıyor. Siyasete güvensizlikten kaynaklanan sandığa ilgisizliğe dair e, burada ilginç başka bir gösterge var. Onu da aktarmak istiyorum. Normalde oy kullanma hakkına sahip otuz milyon seçmen e, var. Ama bunlar bunlardan sadece yirmi bir milyonu yaklaşık olarak e, seçmen olarak kayıtlı. dokuz milyon kişi biyometrik seçmen kartı çıkartmadığı için kayıtlı seçmen listesine girmiyor. Yani bunlar kayıtsız seçmen. Bu durum dikkate alındığında aslında gerçek katılım oranı daha da düşüyor. Aşılamayan başka bir kronik hastalık daha var. Neden insanlar işte yani siyasetçiye inanmıyorlar? Bu kronik hastalık tabii ya da neden sorunlar çözülemiyor bu siyasi yapı içerisinde? İkinci soru belki daha esaslı. Daha doğrusu bağlamı açısından daha doğru. Herkes kendi mezhebinden ya da etnik grubundan siyasetçilere oy veriyor. Böyle bir alışkanlık gelişti. iki bin üç sonrası kurulan yeni mezhepçi düzende Sünniler Sünni adaylara, Şiiler Şii adaylara, Kürtler Kürt adaylara oy veriyor. Amerikalıların getirdiği işte mezhepçi yapı, sistem bu çarpıklığı besledi ve beslemeye de devam ediyor. Bir de tabii insanlar kendi oylarıyla başbakan, cumhurbaşkanı ya da meclis başkanının belirlenmediğini görüyor. Ee, seçiyorlar ama sonuçta bu pazarlıklarda bambaşka bir isim ortaya çıkabiliyor. Her seferinde böyle oldu. İktidar erklerini sandıklar değil, çok faktörlü işte aktarmaya çalıştığım şekilde pazarlıklarla oluşan ittifaklar belirliyor. Şimdi İran'a demokrasi getirdik diyen Bush bir gazetecinin pabucuyla taşlanmıştı. Ee, işte Irak'a ne kadar demokrasi geldi? Bu tablo bize birazcık bunu anlatıyor ya da yıllar sonra yanıtını veriyor. Bugünlük bu kadar. Irak'ı konuşmuş olduk. Çok fazla işte hani gündemimizde yer almıyor ama bugünlük elimden geldiği kadar seçimler vesilesiyle tekrar Irak'a dönmüş olduk. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.